Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Zil işaretini tıklayarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında, yuvasında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi arkadaşlar son günlerde biraz fazla popüler oldu. Çok fazla geldi bu model bana. Ama ben bunu iki kez çekmiştim. Çok altlarda kaldığı için gündemde değil. Birçok arkadaşımız da tekrar tekrar isteyince aynı modeli ben de tekrardan aynı videoyu sizlerle paylaşacağım. Yani yeni çekmedim. Daha önce çekmiştim. Çok fazla istek olunca tekrar paylaşım yapacağım. Bunu ön giriş olarak sizlere söylemek için kamera başına geçtim. Bu konuşmamın arkasına da modelimizi izleyeceksiniz arkadaşlar. Peki hangi modeli çok istedi arkadaşlarımız? Hemen gösterelim. Ben yazmanın tonunu kullanacağım. Motiflerinde sade düz bir yazmada yapacağım. Yaptım ve alt zeminde yeşil yapacağım. Zincir ve örümceğin birleştiği çok güzel bir motif sizlerle birlikte olacak. Modelimizi görelim ve yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Oldukça zarif ve çok güzel. Örümcek, sadece zincir ve örümcekle yapılan motifler çok harika oldu. Bu ara çok fazla istenilen bir modeldi. Ben de tekrardan sizler için bu videoyu yayınlamaya karar verdim. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdi bu modelin yapım aşamasına geçiyoruz. Hangi yapacağımız model bu. Ben tek renk kullanacağım. Yani yazmanın tonundan kullanacağım. İsterseniz bunun yanına sarı da çok güzel yakışır bu tona. Şimdi ilk önce vereceğim arayı göstererek başlıyorum işime. İpimi tığ battısına sabitliyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına 2 aldım. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girip kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Bu ikinci. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girip kapattım. Bu üçüncü. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 3 kez 5 zincir kapattık. Buraya bir pimpirim oluşturduk. 6 adet sık iğnesiyle iniyorum.
6, 7.yi hemen ben yandaki tığ battıda sabitliyorum. Sizler aynı tığ battı içerisinde sabitleyebilirsiniz. Ben biraz böyle yan yan durmasını istediğim için yandakinde sabitledim hemen. Bu şekilde yapacaksınız aranızı. Şimdi yapacağımız işlem bu alt kısmı ilk önce bir adet zincir çekiyorum. Yine örümcek çektim. Başına bir aldım. 1 2 tığ battı atlayıp 3'e girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Başına bir aldım. Yandaki kutucuğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Tekrar. Yani 2 tane tığ battı üzerine 5 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi buradaki yuvamızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 veya 9 zincir çekip dönüş yapalım. İlk baştaki trabzanın tepesine tutturuyorum. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Yaprak kısmını yapacağız. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu tepeye oluşturduğumuz yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İpim dolandı. Şimdi yaprağımızı tamamladık. 5 zincir çekiyorum. 5 zinciri son trabzan arasından girip kapatıyorum. 6 adet sık iğnesiyle iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7.'yi yuva içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi 15 adet zincir çekiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şöyle tersini dönüyorum arkadaşlar. Bu aşağıda 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir bırakıp kalan kısmını kapatıyorum. Yani bir yuva oluşturuyoruz bu şekilde.
3 zincir çekip düz yüzünü dönüyorum. Bu oluşturduğum yuvayı şöyle tutalım. Bu 3 zincir birinci trabzan. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, ikinci. Başına 1 aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. Üçüncü, başına 1 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim, dördüncü. 15 tane trabzan yapacağız. 5, başına 1 aldım, girdim. Önce 1, önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2 çektim. 6 oldu sanırım. Saymayı bıraktım ama. 6 olmuş, evet. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 7. Aynı işlemle 8. Başına bir alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 3 zincir çektim. 15. trabzanı yuva içerisinde kapatarak elde ettim. 15. Şimdi burada 6 zincir bıraktığımız noktayı sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. 7.'yi yuva içerisine girip sabitledim. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi yaprak yapacağız yine. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Başına 3 aldım, girdim. 2 çektim. 2, 2, 2. Son kez başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi yuva içerisinde sabitliyorum. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum burada.
Aşağıdan 1, 2 tığ battısı bırakıp 3'e girip kapatıyorum. Çiçeğimizin yuvası da bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bir zincir çekip vereceğim arayı yapıyorum. Örümcek çektim. Başına 2 aldım. 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. Bu 1. 5 adet zincir girip kapattım. Bu 2. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 6. 7.'yi hemen yanındaki tığ battıda kapatıyorum. Yani şuradaki ilk aranız kaç tane ise o kadar yapacaksınız. 1, 2, 3 tane yapmışım ben. 2 tane daha yaptıktan sonra bu zemini oluşturacağız. Çiçeğin yuvasını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Alt zemini oluşturduk. Şimdi renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar buradan yaprağın uç kısmından ipimi sabitliyorum. Başına iki kez alıyorum. Buradan ilk trabzana giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip geriye gittim. 2 adet zincir çektim. İlk sık iğnemi girdim, kapattım. 2, 6 adet sık iğnesi yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıp sık iğne ile sabitledim. Yanındaki trabzanın tepesine de bir sık iğnesi yaptım. 6 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, pardon, 5, 6. Üzerine küçük bir örümcek çekiyorum. Çok büyük değil, aşırı da küçük değil. Çevirdim. Buradan ilk sık iğneme battım, kapattım. 2 adet zincirle döndüm. Şimdi örümceğin iki kanadını aldım, girdim, kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 2 kanadını örümceğin. 2 adet zincir girip kapattım. 3. 2 adet zincir girip kapattım. 4. 2 adet zincir girip kapattım. 5. 2 adet zincir girip kapattım. 6. 7. 2 adet zincir girip kapattım. 8. Örümceğin iki kanadına 8 kez 2 adet zincir çekip kapattım. Şimdi buradaki zincire giriyorum. 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yanındaki sık iğneye girdim, sabitledim. Bu şekilde. Hemen yanındaki sık iğne, trabzan tepesine bir sık iğnesi yapıp 6 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yine örümcek çekiyorum. Dönderdim. Bakın şu ipin tam karşısı, yani 2 adet zincir ve sık iğnenin bittiği orta. İpin tam karşısına batıyorum. 2 adet zincir çekip dönüyorum. Yine örümceğimin iki kanadını aldım, kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim, kapattım, bu 2. 2 adet zincir çektim, kapattım, bu 3. 2 adet zincir çektim, kapattım, 4. 2 adet zincir çektim, kapattım, 5. 2 adet zincir çektim, kapattım, 6. 2 adet zincir çektim, kapattım, 7. 2 adet zincir çektim, kapattım, 8. Şimdi buraya giriyorum. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6. Hemen yanındaki trabzana sık iğnesiyle sabitledim. Hemen yanındaki trabzan tepesine bir sık iğnesi yapıp 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Örümcek çekiyorum üzerine. Döndürdüm. Tam bu ipin karşılığından, tam karşısına gelecek noktadan batıp örümceğimi kapattım. 2 adet zincir çekip düz yüzünü döndüm. Yine örümceğimin iki kanadını alıp kapatıyorum. 1, 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 4. 2 adet zincir girip kapattım. 5. 2 adet zincir girip kapattım. 6. 2 adet zincir girip kapattım. 7. 2 adet zincir girip kapattım. 8. Şimdi buradaki 6 adet zincirli noktaya girip 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6. Hemen yanındaki trabzanın tepesine sık iğnesiyle sabitledim. Yandaki trabzan tepesine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Yine örümcek yapıyorum. Döndüm. Buradan yine ipin tam karşılığındaki noktaya battım, kapattım. 2 adet zincirle düz yüzünü döndüm.
Yine örümceğimin iki kanadını alıp 8 kez 2 adet zincir kapatıyorum. 2. 2 adet zincir çek, kapat. 3. 2 adet zincir kapat. 4. 2 adet zincir kapat. 5. 2 adet zincir kapat. 6. 2 adet zincir kapat. 7. 2 adet zincir kapat. 8. 6 adet zincirli noktama girip 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6. Hemen yanındaki sık iğne, trabzan tepesine sık iğnesi yaptım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine de bir sık iğnesi, yine 6 adet zincir. Üzerine örümcek. Bu şekilde toplamda 2, 4 oldu. 2, 4, 6, 7 tane yaprağımız oluşacak arkadaşlar. İşlem aynı. Şimdi 6 sık iğnesi yapıyorum. Bu 6. yaprağım. Son yaprağımızı yapıp tamamlayacağız. Ekleme kısmı var orada, onu beraber yapalım. Hemen yanındaki sık iğneye batıp sabitliyorum. Ve son trabzanın arasına girdim. 6 adet zincir. Üzerine yine örümceğimi çekiyorum. Dönüş yaptım. Dediğim gibi bu ipin tam hizasına batıyoruz. 2 zincirle dönüş yaptım. Örümceğin iki kanadını aldım, kapattım. 1. 2 adet zincir çektim, kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, kapattım. 4. 2 adet zincir çektim, kapattım. 5. 2 adet zincir çektim, kapattım. 6. 2 adet zincir çektim, kapattım. 7. 2 adet zincir, 8. Şimdi bir zincir çektim. Bakın 6 sık iğneyi yapmadan önce bir zincir çekip bu yaprağın uç kısmına giriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şunu şöyle eğelim rahat doldurmak için. Bu 6 sık iğne zincirimin üzerine 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6. 7.'yi yine yeşilin içinde sabitledim. Bir adet zincir çekip ipimizi kestik. İşte bu kadar. Şu iplerimizi temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması tamamlanmış hali bu şekildeydi. Gerçekten çok zarif oldu. İsterseniz mutfak havlularına da yapabilirsiniz. İsterseniz yazma kenarında kullanabileceğiniz bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.